Çocuk katili Netanyahu! Sen de hatırladın. Melunun yerine gideceksin ulan. İşte rezil olacak. Dünya.
Rabbim Celle Celaluhu bir kez daha ifade edelim. Şehadetini makbul eylesin. Bizleri şefaatine nail eylesin. Bütün şehitlerimizin şefaatlerine bizleri nail eylesin. Şimdi Allah için namaza, Resulullah için salavata, mümin ve muvahhid olan İsmail Haniye için her kişi niyetine bir niyet ediyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme eyyid kelimete hakka ve din. Allahümme ensur men nasarad din ve hzul men hazelel müslimin. Sana şükrediyoruz. Her türlü nimeti bizlere bahşettin. Sana şükrediyoruz ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Sana hamden sonra Hazreti Adem'den Hazreti İbrahim'e, Hazreti İbrahim'den Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelmiş geçmiş olan bütün Peygamber-i İzam'a salat ve selam ediyoruz. İlahi ya Rabbel Alemin, İslam'ın sancaktarlığını asırlarca yapan bu vatanımızı, bu milletimizi her türlü fitneden, beladan muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, Şu an vatan için, din için, devlet için canlarını feda eden aziz şehitlerimize, Gazze'deki şehitlerimize sen şehadetlerini makbul eyle ya Rabbel Alemin. Başta Mücahit İsmail Haniye olmak üzere diğer mücahitlerin de sen mücadelelerini kabul eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, İslam davası üzerine Müslümanlar olarak birleşmemizi nasip eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, bu zalimlerin zulmünü bertaraf eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, bu zalim Siyonist İsrail'in ıslahı mümkün ise ıslah eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, sen duaları hakkıyla işiten, hakkıyla icabet edensin ya Rabbel Alemin.